Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everyone, and welcome to Signal Iduna Park.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait.
Borussia Dortmund against Galatasaray.
Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Maç başladı. Orta gönder. Çok güzel fırladı. Maalesef istediği yönü veremedi.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Ve top takıma geri dönüyor. Serginho faulü almayı başarıyor. Büyük hayal kırıklığı.
Bu segmentte genelde yaratıcı ve golcü yeteneklere odaklanıyoruz. Ama ben defans oyuncusu Lilian Thuram'dan bahsetmek istiyorum. Gökhan, bana sorarsan gelmiş geçmiş en iyiler arasında. Güçlü, atletik, her işin ehli.
Mükemmel, kusursuz bir savunmacı.
Evet, bence yeterince takdir edilmiyor.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Carlos. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Cruyff. Yakınında rakip yok. Carlos. Roberto Carlos. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ousmane Dembele şimdi. Şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal. Topla buluşan Gullit. İçeriye orta. İşte şut. Ve gol! Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Rivaldo ezili rakibiyle karşı karşıya. Kontratak şansları var. Top onu bulursa bir şans doğabilir. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Rivaldo topla buluştu. Müdahale hiç gecikmedi. Net bir faul, hiç şüphe yok. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Hedefini bulamadı. Kale vuruşu kullanılacak. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Neredeyse otuz dakikalık süre tamamlandı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Aradan bir pas. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Yükseklere çıkıyor. Lamine Yamal! Enfes, harika, süper! Genç yetenek, süperstar Lamine Yamal! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken
Güzel sıçradı. İyi kafa ama gol atamadı.
güzel oynadılar. Ceza sahasını doldurmayı başardılar.
Güzel yakaladı. Lamine Yamal. Lamine Yamal İleri hücum ediyor. Pasını verdi. Önemli bir müdahale. İleriye doğru oynuyor. Depara kalktı. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Evet, şimdi Cruyff. İlerliyor. Adeta şov yapıyor. Kontratağa başlatabilecek mi? İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve pasa müdahale geldi. Üstten aşırtamadı. Açık bir faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Substitution for Borussia Dortmund, number thirty-two, Dembele.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Coming on the field is number eighty, Pele. Substitutions taking place.
Şimdi Lamine Yamal.
There will be three minutes added time.
Vitinha. Daha iyi paslar gördük. Carlos. Pele pası kovalıyor. Cruyff.
Şimdi Carlos. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki. İkinci yarı başladı. Pas yerini bulamadı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Rivaldo. Clarence Seedorf savunma yeteneklerini sergiliyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Ortayı gönderdi. Kaleci rakibin planını anladı. Rivaldo. Thuram. Ve kendini yerde buluyor. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Ve sarı kart alıyor.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Substitution for Borussia Dortmund, number twenty-three, Johan Cruyff.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Coming on to replace him is number nine, Karl-Heinz Rummenigge.
Çok güzel okudu. Lamine Yamal.
Substitution.
Lamine Yamal. Mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Lamine Yamal. Gay bir kez daha. Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. İnanılmaz bir kafa vuruşu. Topa uçtu resmen.
Risk almaktan kaçınmayıp mükafatını da en iyi şekilde aldı. İçgüdülerine güvenmesi güzel oldu.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Thuram.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
The attendance for this match was sixty-two thousand and five.
Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Cole topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Kurtulmayı başardı. Sol kanada oynadı. Arka direğe doğru gönderdi. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Can sıkıcı bir durum. Kaleyi deneyecek.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Fırsata Pele! Bakalım ilk bir fırsat daha. Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Carlos. Nedved. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Lamine Yamal golünü attı, devamını arıyor. Yakalayabilir. Açıkta yakalıyor. Çok güzel. Gullit! Ve kaleciden etkileyici bir performans. Kabiliyetini sınayan bir top geldi.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Gullit ileri doğru koşuyor. Ve top ortada. Hedefini bulamadı. Güzel bir pas geldi. Vieira.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Ve atakları şimdilik sona erdi. Şimdi Lamine Yamal tehdit yaratmaya çalışıyor. Gullit bana mısın demiyor. Pas isabetsiz. Maldini serbest vuruş kullanacak. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Offside yok. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Carlos aldı topu. Defansın arkasına. Güzel bir müdahale. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Bitirebilir mi? Rivaldo. Gareth Bale topu geri alıyor. Pele şimdiden bir golün mimarı. Topu kapıyor. Tehlikeli bir pas. Rivaldo topla buluştu. Takım arkadaşına yolladı. Pele.
There will be one minute added time.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Gol! Ve golü önlemeyi başarıyor. Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Clarence buraya kadar maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel...